Büyük düşünürler, yaşamlarının ilk yıllarında onları şekillendiren bir dizi çatışma ve karşıtlıklarla karşılaşır. Schopenhauer'in hikayesi de tam olarak böyle başlar. 22 Şubat 1788'de Danzig'de doğan Arthur Schopenhauer, tüccar Heinrich Schopenhauer ile kültürel ve entelektüel bir figür olan Johanna Schopenhauer'in oğluydu. Ailesi ekonomik refah ve entelektüel özgürlükle şekillenmiş bir çevrede yaşıyordu. Babası Arthur'un ticaretle ilgilenmesini isterken annesi sanatı ve edebiyatı teşvik ediyordu. Ancak bu farklı beklentiler Arthur'un yaşamında erken bir çatışmanın da temelini oluşturdu. Arthur'un gençliği Avrupa'yı dolaşarak geçti. Babasıyla yaptığı bu geziler onun dünya görüşünü genişletti. Ancak babasının muhtemel sebebi intihar olan ölümüyle Arthur'un hayatında büyük bir dönüm noktası yaşandı. Ticaretle ilgilenmeyi bırakarak felsefe ve edebiyat alanına yöneldi. Göttingen Üniversitesi'nde başladığı eğitimi sırasında özellikle Platon ve Kant gibi düşünürlerden etkilenmiş, bu iki filozofun fikirleri onun düşünce dünyasını şekillendirmiştir. Schopenhauer'in gençlik yıllarında annesi Johanna ile oldukça çatışmalı bir ilişki yaşadığı bilinir. Babasının ölümünden sonra annesi Arthur'un kişisel beklentilerinden farklı bir hayat sürmek istedi ve Goethe gibi edebi figürlerle Weimar'daki sosyal çevrede bir yer edindi. Bu durum Arthur'un annesinin hayat tarzını küçümsemesine ve ondan uzaklaşmasına neden oldu. Annesiyle olan ilişkisi Arthur'un yalnız bir yaşam sürmesinde önemli bir rol oynadı. Annesiyle 1814'te yaptığı bir tartışmadan sonra onu bir daha ne hayattayken ne de ölümünden sonra görmeye karar verdi. İşte anne Schopenhauer'ın oğluna yazdığı mektup. Sen kötü bir insan değilsin. Zeka ve eğitim yoksunu değilsin. Topluma yararlı bir kişi olman için gereken her şeye sahipsin. Daha da ötesi senin içinden geçenlerden haberim var. Onların birkaçının iyi olduğunu da biliyorum. Ama gene de sinir bozucu ve dayanılmaz oluyorsun. Seninle yaşamak çok zor. Bütün iyi niteliklerin aşırı zekan karşısında karanlığa gömülüyor. Her şeyi başkalarından daha iyi bilme hırsın, denetleyemediğin şeyleri geliştirip ustalaşma isteğin bu iyi niteliklerini yararsız kılıyor. Bu davranışınla etrafındaki insanları gücendiriyorsun. Hiç kimse özellikle senin gibi önemsiz biri tarafından zorla aydınlatılmak ve geliştirilmek istemeyeceği gibi hiç kimse senin gibi birçok zayıflığı olan bir kişi tarafından azarlanmayı, zerre kadar bile terslenmeyi, hele hikmetli bir tonda bu iş bundan dolayı böyledir şeklinde hiçbir itiraz kabul etmeden yapılan konuşmaları anlayışla karşılayamaz. Biri senin yaptıklarını daha az yapsaydı sadece kendini komik duruma düşürmüş olurdu. Ama senin bu halin son derece rahatsız edici. Schopenhauer, Kant'ın metafiziğiyle kendinde şey kavramına derin bir ilgi duymuş, Platon'un idealar teorisini büyük bir hayranlıkla incelemiştir. Doğu felsefesi, özellikle Hinduizm ve Budizm'de onun düşüncelerine yön vermiş, arzuların bastırılması fikri üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. Bu farklı etkiler onun Batı felsefesine benzersiz bir derinlik katmasını sağladı.
1818'de yayımlanan başyapıtı İrade ve Temsil olarak Dünya, Schopenhauer'in felsefesinin temel taşıdır. Bu eserde dünya iki yönüyle ele alınır: temsil ve irade. Temsil, insanın zihninde şekillenen dünya iken, irade, varoluşun özünde bulunan kör ve doyumsuz bir güçtür. Ona göre tüm acıların kaynağı iradedir. Çünkü irade sürekli daha fazlasını istemekle insanı huzursuz bir döngüye sokar ve bu iradeden muaf olan yalnızca Goethe gibi dehalardır. Sanatı insan iradesinden kaçışın bir yolu olarak gören Schopenhauer, özellikle müziği yüce bir sanat olarak tanımladı. Ona göre müzik doğrudan iradeyi ifade eder ve bu nedenle diğer sanat dallarından üstündür. Sanat, bireyin acılarından kurtulmasına ve yaşamın anlamını sorgulamasına yardımcı olur. Schopenhauer, insan hayatının ıstırap ve tatminsizlikle dolu olduğuna inanıyordu. Ona göre yaşamın özü acıdır. Çünkü irade sürekli tatminsizlik yaratır. Ancak bu karamsar bakış açısı onun gerçeği arama çabasını da beslemiştir. Schopenhauer'in karamsarlığı, yaşamın acı dolu yanlarını görmezden gelmek yerine onların üzerine düşünme cesaretine dayanır. Karamsarlığının kökleri hem kişisel deneyimlerinde hem de felsefi görüşlerinde derinlemesine yer alır. Babasının muhtemel intiharı ve annesiyle yaşadığı soğuk ilişki, dünyaya olan güvensizliğini artırmıştır. Felsefesinde ise insanın iradesinin kör ve doyumsuz doğası nedeniyle yaşamın kaçınılmaz bir şekilde acı ve tatminsizlikle dolu olduğunu savundu. Ona göre hayatın özü sürekli bir arzu ve hayal kırıklığı döngüsüdür. Bu karamsar bakış açısı yaşamın anlamını sorgulayanların zihninde derin izler bırakan bir felsefi miras oluşturdu. Budizm ve Hinduizm'den derin etkiler alan Schopenhauer, arzuların bastırılmasının insan özgürlüğü için kilit bir çözüm olduğunu savundu. Nirvana kavramı ve arzuların yok edilmesi onun felsefi düşüncesinde önemli bir yer tutar. Doğu felsefesini Batı ile birleştiren bu yaklaşımı Arthur Schopenhauer'ı çağının ötesine taşıyan bir düşünür yaptı. Schopenhauer, akademik dünyada genellikle göz ardı edildiği için hayatı boyunca yalnız kaldı. Berlin'de Hegel ile giriştiği tartışmalar ve derslerinin az talep görmesi onun akademiden uzaklaşmasına yol açtı. Frankfurt'ta izole bir yaşam sürerken yazılarına ve düşüncelerine daha çok yoğunlaştı. Kaniş köpeği onun en sadık arkadaşı oldu. Kadınlar üzerine tartışmalı görüşleri onun kişiliğini anlamayı zorlaştıran bir unsurdur. Schopenhauer kadınları genellikle eleştirmiş, ancak bu eleştiriler zaman zaman ironik bir dille ifade edilmiştir. Kadınlara yönelik bu yaklaşımı annesiyle yaşadığı çatışmalı ilişkiye dayandırılabilir. Nietzsche, Freud ve Wagner gibi birçok büyük isim Schopenhauer'in fikirlerinden etkilenmiştir. Nietzsche özellikle irade kavramını kendi felsefesinin temeline oturtmuş, Wagner ise onun estetik teorilerinden ilham almıştır. Schopenhauer, modern felsefenin pek çok yönüne nüfuz eden bir düşünürdür.
Schopenhauer 21 Eylül 1860'ta Frankfurt'taki evinde yaşamını yitirdi. Ölümünden sonra eserleri daha geniş bir okuyucu kitlesi buldu ve fikirleri birçok farklı disiplinde yankı buldu. Schopenhauer çağdaşlarının çoğu tarafından göz ardı edilse de sonraki yüzyıllarda büyük bir filozof olarak anılmaya başlandı. Onun karamsar dünya görüşü modern psikoloji, sanat ve edebiyat üzerinde derin izler bıraktı. Günümüzde felsefesi yaşamın zorlukları karşısında insanı düşünmeye sevk eden bir rehber niteliğindedir. Arthur Schopenhauer, insanın acılarını anlamaya ve bu acılardan nasıl özgürleşebileceğini keşfetmeye çalışan bir düşünürdür. İradenin karanlık doğasını ve temsilin gücünü sorgulayan bu büyük filozof, bize yaşamın anlamının derin yollarını sunar. Bu biyografi bölümünü onun bir cümlesiyle bitirelim. Yeryüzünün tadı tuzu olarak bizler dünyanın selleri, fırtınaları yanımızı yöremizi istila etse, hayatın gayeleri duygularımızı, heyecanlarımızı tahrik etse de, zihinsel hayatımızın gereklerinin peşinde koşarken bizi asla hiçbir şeyin rahatsız etmesine izin vermemeli ve köle kadının değil, özgür kadının çocukları olduğumuzu hiçbir zaman aklımızdan çıkarmamalıyız. Sallanmış, sarsılmış fakat meyveleri dalında. İşte böyle bir ağacı öneriyorum.